Sayın Ertan Atasayar'ı sahneye davet ediyoruz. Buyurun. Mikrofonlarıyla geldi.
Hepsiyle geldi. Merhabalar. Üçüncüsünü yaptığımız geleneksel 3. Gençlik Kültür Sanat Festivali'nde 3 günlük bir festival haline getirdiğimiz etkinlikler düzenledik ve geleneksel hale getirdiğimiz 3. OMÜ Medya Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu sene çok anlamlı bir tören gerçekleştirmeye çalıştık. Hem etkinlikleri bol olsun hem de ödül törenimiz gerçekten çok ses getirmesi için 8 aylık bir çalışma sonucu bir etkinlik ortaya koyduk. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Gerçekten 3 gün boyunca çok yorulduk, çok çalıştık. Aslında bunun öncesinde Fercan arkadaşım ve yönetimimle birlikte çok çalıştık. Burada görevli olan 65 tane görevlimle çok çalıştık. Bunun için herkesten görevlilerim ve ekibim için büyük bir alkış alabilir miyim? Bu sene dediğim gibi yani biraz daha profesyonel hale getirmeye çalıştık. Yani ilk iki medya ödül töreninde bunun alışkanlığıyla beraber bu sene üçüncüsüyle daha profesyonel bir etkinlik haline getirmeye çalıştık. Tabii ki aksiliklerimiz olacak, tabii ki eksikliklerimiz olacak. Bunun hepsi öğrenci, tırnak içinde tekrar tekrarlıyorum. Öğrenci etkinliği olduğu için tabii ki eksiklikler olacak. Profesyonel bir ajansla çalışmadığımız için ve doğal olarak kulüp etkinliği olduğu için öncelikle bir eksikliğimiz, bir hatamız, sayın konuklarımız bir hatamız olursa çok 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 özür dilerim. Bunun halin dediğimiz gibi bu sene fazla sözümü uzatmayacağım. Gerçekten de çok heyecanlıyım. 3 senedir beri yürüttüğüm Gençlik Kulübü Başkanlığı'nda 3 sene boyunca gerçekten çok onur duydum ve çok gururlandım. Hayatımda tatmayacağım onuru ve gururu yaşattınız bizlere. Salonlarımızı doldurdunuz, konuklarımız bizi kırmadı, buralara kadar geldi. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sanırım jübilemizi iyi yaptık hocam. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Hocam koltuğunuzda ne kadar çok yeri var, hemen jübileyi de söyledi yani. Evet.